Bombalar yağıyor üzerime. Ölüm kusan bombalar. İçim acıyor. Her karış toprağım kana boyanıyor. Yıkılıyorum enkaz enkaz. Yüreğime hançer sokuluyor. Hıçkırıkların feryatlara karıştığı, kanla gözyaşının kardeş olduğu, bomba seslerinin ambulans sirenleriyle buluştuğu yerdir benim sinem. Evlerinin direği yıkılan kadınların yüzünü gözyaşları yıkıyor bugünlerde. Sanki sonsuza kadar ağlayacaklar gibi. Babalarının yolunu bekleyen çocuklar yok artık. Çünkü babaları yok. Çünkü boyunlarına sarıldıkları adamların eve dönüşü hiç olmayacak. İnsanların başını sokacak bir odasının kalmadığı, hastanelerin yıkıldığı, okulların bombalandığı yerim ben. Hamile kadınları öldürmenin kazanç bilindiği, insanlığın çarmıha gerildiği memleketim ben. Kundaktaki bebeklerin kanına girildi. Oyun oynayan çocuklar katledildi. Hücre hücre öldürüldüm. Adım adım gasp edildim. Her yanımdan suikaste uğradım. Hunharca hiyanetleri, şeytanları ağlatacak ihanetleri yaşadım. Üzerimde dolaşan alçak tankların sancısıyla inledim. Benim hamurum kanla yoğruldu. Benim nefesim ölümdür. Toprağım kabir. Gündüzlerim geceden karanlıktır. Baharım kara kış. Ben acıyım, ben kanayan yara, ben dolmayan çileyim. Ben Gazzeyim. Ayakta ölen yiğitlerin diyarıyım ben. Ölümün koynunda yaşanıldığı halde terk edilmeyen, hürriyet ağacının kanla sulandığı aziz vatanım ben. Ben Gazzeyim. Sokaklarda çığlık çığlığadır çocuklar. Zafer İslam'ın, Allahu Ekber. Anneler bebeklerinin yerine yüreğine taş basarlar. Kadınlar gözyaşlarıyla yıkarlar şehitlerini. Acıları büyür de ümitleri sönmez. İçlerinde kıyamet kopar da umutları yıkılmaz. Dudaklarında takat kaldıkça derler, zafer Müslümanların, La ilahe illallah.
Duaların arşı titrettiği, öldükçe dirilen insanların yaşadığı yerim ben. Gözlerinden akıttığı kanını, yüreğindeki imanıyla, sıra dağlar gibi sabrıyla silen, ninnilerini mezarlara söyleyen, dua dua feryadıyla Allah'a yakaran annelerin davasıyım ben. Ben Gazzeyim. Gençlerin şehitlik hayali kurduğu, oyun çocuklarının zulme meydan okuduğu yerim ben. Ben Gazzeyim. Ben Gazzeyim. Peki siz kimsiniz? Nesiniz? Neredesiniz? Ey İslam alemi! Ses ver! Hangi uykunun derinliğindesiniz? Nasıl bir gafletin karanlığındasınız? Niçin görünmüyorsunuz? Neden ortaya çıkmıyorsunuz? Yattığınız yetmez mi? Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp ayrılmayın diyen Kur'an'ın sabahında ne zaman uyanacaksınız? Kafir olanlar birbirlerinin dostudur. Eğer birbirinize yardım etmezseniz, yeryüzünde büyük bir fitne ve bozgunculuk olur ayetinin ikazına kulaklarınızı daha ne kadar kapatacaksınız? Müminin mümine bağlılığı, parçaları birbirini tutan bina gibidir diyen peygamberin yüzüne ahirette nasıl bakacaksınız? Kur'an-ı Kerim'in güneşinden gözlerimizi kapatarak gaflet sahrasında kalmamızın sonucu, vahşet ve gaflet bizleri yağma edip perişan etti. Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düştük. Yoksa birleşen su damlaları gibi Kur'an-ı Kerim'in saadet ve selamet mecrasında ittihat etseydik, alem-i İslam'a ab-ı hayat olan hakikat-ı İslamiye sularını akıtsaydık, uhuvvet ve muhabbetle İslam kardeşliğini tesis etseydik, böyle mi olurdu halimiz? Uzaya merak saldık. Fezanın derinliğindeki yıldızları keşfetmeye özendik. Alt komşumuzu tanımaya rağbet etmedik. Yetimin sofrasında aş var mı derdi gündemimize girmedi. Yoksulları koruyup kollamak aklımıza gelmedi. Sadece kendimiz ve menfaatimiz hayatımızın esası oldu. Ben merkezli yaşamaya alıştık. Ayrıldık, ayrıştık. Uzaklaştık birbirimizden. Bazen birbirimizle boğuştuğumuz da oldu. Fitne tohumlarını saçtık içimize. İftirak düşmanına hayat hakkı tanıdık. Zalimler, despotlar, ipi küfrün elinde olan idareciler başımıza musallat oldu. Hep ihtilafa meydan verdiğimiz için.
Alemin reisi aleyhissalatu vesselam ümmetini ikaz etmiş. Ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıkanın başına geçecek zararlı, dehşetli şahısları İslam'ın ve beşerin hırs ve ayrılıklarından istifade ederek az bir kuvvetle insanlığı paramparça eder ve koca alemi İslam'ı esaret altına alır. Ey ehli iman! Ey Müslümanlar! Artık aklınızı başınıza alın. Hayatınızı muhafaza, hukukunuzu müdafaa etmek istiyorsanız, iman kardeşliği kalesinin içine sığının. Birleşin, birleşin, birleşin. Gücünüzü, kuvvetinizi, paranızı, aklınızı birleştirin. İhtiraslarınızdan vazgeçin. Düşmanca tarafgirlik hastalığınızı tedavi edin. Birbirinizle boğuşma ahmaklığına son verin. Zaman muhabbet fedaisi olma, yüreklerin toplu atma zamanıdır. İslam kardeşliğini insanlığa armağan ederek medeniyet-i Muhammediye'yi sergileme vaktidir bugün. Birleşin ey İslam ülkeleri! Birleşin ey Müslümanlar! Ey İslam devletlerinin idarecileri! Ey İslam'ın mukadderatında kaderin rol biçtiği seçkin insanlar, birleşin ve şu yüksek hakikate bigane kalmayın. Azametli, bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi İttihat-ı İslam'dır.